Herkes için sağlık devam ediyor. Biz de çocuklarda mide hastalıklarını konuşmaya devam ediyoruz doktorumuzla. Sabriye Hanım, beslenmede kaldık. Ben çocuklarda beslenmenin önemine de girmek istiyorum. Beslenme tarzları ne olmalı çocukların? Anneler nasıl beslemeli aslında? Biraz da annelerin bilinçlenmesi mi gerekiyor?
Evet, belki haklısınız. Anneler aslında bilinçli de kalplerine söz geçiremiyorlar.
Geçiremiyorlar. Biraz daha korumacı oldukları için.
Yani öyle. Evet, öyle. Şimdi özellikle annelerle ilgili abur cuburlardan uzak durmalarını istiyoruz çocukları. Yani diyor ki mesela henüz bir bebek gelmişti, 6, 7, 8 aylık galiba. Başka bir şikayetleri var. Hiç aklıma gelmedi. Çikolata yediriyoruz, bir şey olur mu doktor hanım dedi. Yani 6-8 aylık bebek daha yürümüyor falan. Yani hani onun midesine ne olur o çikolata? Dedim hayır. <laughs> Diyor ki boğazımızdan geçmiyor.
İşte tamamen iyi niyetle düşünülüyor aslında ama öyle değil.
Biz yiyince. Evet, evet. Yani böyle çikolatalar gibi, cipsler gibi, böyle kahve, kakao, kafeinli tarzda çocuklarda ilk başlarda bir kere onlardan uzak durmak lazım. Daha sonrasında onlar tabii eklenecekler belki ama veya asitli içecekler veya çok katkı maddeleri içeren, hani çok sucuk, sosis, salam tarzında hani o tür şeylerden uzak durmalarını istiyoruz özellikle çocukların. Yani bunlar önemli ayrıntılar. Evet.
Saatleri söyledik zaten, çok geç saatlerde beslenme aslında bizler için de iyi değil, çocuklar için de değil.
Son bir diyelim, evet, son diyelim ki gece 10'da yatıyor, 8.30'dan sonra bir şey yiyip içmemesi. Son 1-1,5 saat önemli yani. Hani o dönemde sadece su içebilir ama meyve suyudur, başka bir şeydir, başka bir şey yok yani. Hani ve uyuyan bir çocuk, normal uyuyan bir çocuk, 5 yaşında bir ailemiz gelmişti. Gece kaldırıp süt içirip geri yatırıyormuş. 5 yaşındaki çocuğumuz. Şimdi ama doktor hanım diyor, acıkmaz mı? Ben acıkır diye özellikle uyandırıyorum. Yok dedim, acıkmaz ama midesini anlatmaya çalıştım. Midesine ne kadar zarar verdiğimizi, sonrasında hakikaten çok sıkıntılı. Şimdi mesela reflü diyoruz. Hani reflü geriye kaçak dedik.
Evet.
Midenin içindeki asidin midenin içinde kalması lazım. Biraz yemek borusuna doğru çıktığı zaman fizyolojik, yani normal sayılabilecek reflüler oluyor. Ama bunu işte tükmüğümüz vesairemiz bunları siliyor, temizliyor. Ama fazla olduğu zaman silemiyor ve alt kısımdaki o hücreleri zaman içerisinde değiştiriyor.
Ve o hücreler değişiyor ve belki 35'li 40'lı yaşlardan sonra yemek borusu kanserleri veya mide giriş kanserlerine yol açıyor bu sefer. Yani bunlar önemli şeyler. Yani ilk başta tamamen masum olarak düşündüğünüz bazı şeyler daha sonra onun nedeni olabilecek şekilde ortaya çıkabiliyor.
Büyüyebiliyor, ortaya çıkabiliyor.
Tabii. Yani.
Peki cerrahi müdahaleleri sorsam ben çocuklarda bu hastalık ilerlemiş boyuta geldiğinde, önlenemediğinde cerrahi müdahaleleri nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi diyelim ki bizim önceliğimiz tabii ilaç tedavisi, yaşam tarzını değiştirmek dedik, diyetimizi değiştirmek dedik. Bunlar çok önemli şeyler.
Beslenme dedik.
Beslenmemizi değiştirmek dedik. Sonrasında ise ilaç tedavisi öncelikle başlıyoruz. İlaç tedavisinde ilaçlarımız var. Onlarla kontrol altına alamadığımız zaman belki, ama bunu işte bir ilaç tedavisi uyguladık, işte 1-2 ay iyi oldu, sonra bir daha tekrarladı. Hani hemen cerrahiye çok gitmiyoruz ama baktık ki ısrar ediyor, çocuğun gelişimi geriliyor, sıkıntımız var. O yüzden o zaman cerrahi tedavi uyguluyoruz. Çünkü yemek borusunda darlığa bile yol açabiliyor bunlar. Yani bu reflüler. O zaman da çocuk bu sefer yemek yiyemiyor. Yani yutamıyor çocuk, yutuyor, burada kalıyor. Aşağı gidemiyor falan. Onun için reflüyle ilgili çeşitli ameliyatlar var. Bunları laparoskopik yapabiliriz veya açık bir şekilde yapabiliriz. Yani mideden geriye asidin artmasını, gitmesini önlemek üzere yapılan ameliyat teknikleri var.
Ameliyatlar. Bir de ilk yarıda şey söylediniz. Çocuğun midesi aşağıya doğru genişliyor dediniz.
Evet.
Bunun için bir cerrahi müdahalede bulunuyor musunuz?
Ya. Yani onu takip edip belki zaman içerisinde küçültmek gibi başka şeyler gibi yapabiliriz ama hayat tarzı ve yaşam tarzı, beslenme tarzı çok önemli. Çünkü obezite yani cerrahisinde de mesela kilo ile ilgili cerrahi yapan erişkinlerde mide küçültme ameliyatları yapılıyor. Eğer yeni dikkat edilmezse aynen kocaman oluyor.
Geriye dönüyor.
Yani onun bir genişleme kapasitesi oluyor çünkü midenin. Anlaştıktan sonra ona yönelik tedaviler uygulanabilir.
Peki ilaç tedavisini sorsam ben size, ilaç tedavisinde ne yapılıyor? Direkt çocuklara hap biraz zor uygulanması. <laughs> Nasıl bir ilaç tedavisi uyguluyorsunuz?
Evet, evet. Bazı şuruplarımız var tabii. O şurupları kullanıyoruz. İşte bazı haplarımız var kapsül tarzında. Onların içeriklerini açıp işte yediği bir şeye döküp öyle içmesini temin etmesini istiyoruz.
Döküp.
Böyle bazen mide kanamasıyla bile geliyorlar. Bir bebek mesela mide kanamasıyla, ülser kanamasıyla gelebiliyor.
Şimdi böyle söylediğinizde şaşırtıcı geliyor. Bebek dendiğinde mide kanaması, ülser, bunlar aslında hep büyüklere lanse edilmiş hastalıklar gibi geliyor.
Evet. Evet, evet.
Çocuklar üzerinde bunu konuşmamız da belki de şaşırtıcı ya da yaşayan aileler biliyorlardır. Şu anda da yaşamayan ailelere farkındalık yaratıyorsunuz aslında.
Evet.
Tedavi yöntemi ilaç tedavisinin ardından, evet.
Öncelikle ilaç tedavi. Evet.
Ondan sonra cerrahi müdahale eğer olmuyorsa, değil mi? Öyle diyebiliyorum.
Evet, olmuyorsa, ilaç tedavisine çok dirençliyse o zaman hani cerrahi müdahaleye başvuruyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ülserle ilgili de çeşitli cerrahi teknikler var tabii, onlar uygulanıyor.
Peki karşılaştığınız çok farklı vakalar var mı size? Şu an izleyicilerimiz de merak edeceği, şaşırtıcı, aslında ailelerin de dikkatini çekecek vakalar var mı?
Şimdi şöyle bir şey, mesela bir ailemiz vardı. Özellikle bazı kronik, uzun süreli hastalığı olan, çocukları olan ebeveynler var.
Hı hı.
Yani işte beyinle ilgili hastalıkları olabilir, böbrekle ilgili uzun süreli hastalıklar bunlar ve o çocuklar hayatlarını o şekilde birçok ilaç alarak idame ettirmek durumunda kalıyorlar.
Hı hı.
Bunlar özellikle mide ülserlerine çok yatkın oluyorlar. Çünkü stres ülseri dediğimiz bir şey ortaya çıkıyor. O açıdan da mide koruyucu almak önemli çünkü bunlarda mide kanaması gibi gözüküyor.
Hı hı.
O şekilde yani ona dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Tabii ailelerimizde özellikle bir ailemiz vardı. Bebeğin beslenemediği için midesinden hani bir borucukla beslenmesi gerekiyordu dışarıdan. Dedik ki yanında reflü ile ilgili ameliyatı yapmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü oradan verirseniz direkt buraya çıkar ve çıktığı zaman geriden geriye doğru gelip hatta ölümlere bile yol açabiliyor reflü. Yani hani geriden akciğere kaçtığı için o yiyecekler. Doktor hanım yok sadece deliğimizi açalım biz, oradan besleyelim biz, fazla zahmet vermeyelim çocuğumuza diye. Çünkü özellikleri olan. Sonra babamızla konuştuk falan, sonra şekillerle anlatmaya çalıştık. Sonra evet doktor hanım dedi, tamam yani ben evet haklısınız, yapalım ameliyatımızı dedi. O şekilde ama ve ailemizin ifade ettiği de şimdi çocuk konuşamadığı için, uzun süreli hastalığı olduğu için çok huzursuz olan bir çocukken doktor hanım dedi gece uyuyor. Biz şaşırıyoruz çünkü biz her saat başı onun bağırmasıyla uyanıyorduk, onun sürekli kucakta taşıyorduk ve şu anda rahat uyuyor. Acaba bir şey mi vardır ki falan oluyoruz dediler. Hakikaten ameliyattan sonra çok şükürler olsun hani rahat etmiş oldu. Yani uzun süreli özellikle yatalak çocuklarımız oluyor. Onlarla ilgili mide yönünden tekrar gözden geçirilmesi lazım. Yani bir destek verilmesi lazım. Şikayetleri başka şeylere bağlanabiliyor çünkü o zaman.
Yani birçok nedeni olabiliyor. Peki bebekler için ağlamayla, uykuyla çözüm bulunuyor ya da anlaşılıyor. Peki bu hastalığın bir yaş aralığı var mıdır? 0-12 arası diyebilir miyiz? Bölüyor musunuz bu yaş aralığını peki kendi içerisinde?
Bizim şimdi Türkiye'de çocuk grubuna bakmak olarak bizim yaş aralığımız 0-18 yaş.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla 0'dan 18 yaşa kadar hep her aralıkta oluyor bu. Yani yeni doğan bebek bir müddet sonra mide delinmesiyle bile ameliyat ettiğimiz çocuklarımız oldu mesela.
Hı hı.
Hani mide diyelim ki çocuk zorlu doğuyor. Zorlu doğdu. Onu canlandırma aşamalarında midede delinme olabilir veya sepsis dediğimiz genel vücut enfeksiyonunda midede ülserler meydana geliyor ve o ülser delinip bebekken bile mide delinmesiyle acil ameliyata aldığımız çocuklarımız olabilir.
Hı hı.
O şekilde.
Hı hı.
Yani oradan 18 yaşa kadar.
Oradan 18 yaşa kadar. Peki bebeklerde anneler anlıyorlar. Kendi bilincinde olan çocuklar ne gibi şikayetleri dile getiriyorlar diye sorsam ben size.
Aa, evet, güzel soru.
<laughs>
Şimdi onlar da diyor ki mesela ağzıma bir şey geliyor diyor.
Hı hı.
Ondan sonra veya buram yanıyor diyor. Hani buram bir şey geliyor diyor. Buramda bir şey var diyor. Şurada bir şey var diyor. Tam hani midenin şey bölümünü gösteriyor. Ondan sonra işte veya öksürüyor. Hani gece öksürükleri oluyor, yemek sonrası öksürükleri oluyor.
Hı hı.
Bizim yemek sonrası öksürüklerimizle ilgili bir grubumuz daha var. Bunda yemek borusuyla nefes borusu arasında bir bağ olabilir.
Hı hı.
Ve bu bağ, yani bir yol var. Normalde borumuz, yemek borumuz iniyor, nefes borumuz iniyor.
Hı hı.
Bunlar ayrı yollar ama doğuştan bu ikisinin arasında bir kanal olabilir.
Hı.
Bu kanal bazen çok büyük olur. İlk doğduğundan hemen bulgu verir. Ama bazen minik olur ve çocuk fark edilmez bu. Sadece işte yemek yedikten sonra falan öksürük nöbetleri olur vesaire ama hani böyle bir biraz sıkıntılı bir hayat tarzıyla gider.
Hı hı.
Bunu tabii tespit etmek buna gerekir. Çünkü bu yolun kapatılması da önemli.
Hı.
Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Yani hani
O zaman o konuyu biraz daha açmak istesek, kanal olabilir dediniz.
evet, evet.
Küçük ya da büyük mü oluyor? Bu mu sıkıntı yaşatıyor?
Orada hiç kanalın olmaması lazım.
Hı hı.
Küçük veya büyük olması da ortaya çıkış zamanını değiştiriyor. Diyelim ki daha bebekken, yani biberonu veriyor veya annesi emziriyor.
Boğulmayla, yani morarmayla kendini belli ediyor. Çünkü yiyeceğin bir kısmı, mamanın bir kısmı akciğere hemen kaçınca boğulma ve morarma yapıyor.
Hı hı.
Eğer küçükse tabii daha minilik kaçtığı için öksürüyor, öksürüyor, sırtına vuruyorlar bir şeyler, öyle öyle geçiriyor hayatını, o şekilde devam ettiriyor.
Geçiriyorlar. Hı
Ve çok ileriki yaşlarda bile saptanan, erişkin yaşlarda saptanan, yani yemek borusuyla nefes borusu arasındaki bağlantılar olabilir, bağlantı olabilir. Bunu da tabii araştırmak için endoskopi dediğimiz bir ışıklı aletle yemek borusundan ve ışıklı aletle de nefes borusundan bakıldığı zaman o görülebilir, teşhis edilebilir veya radyolojik bazı yöntemlerle.
hı. Hı hı.
O zaman tabii onun mutlaka hani kapatılması gerekir.
Hı hı.
Öyle.
Peki şeyi soracağım. Çocuklarda bu işin psikolojik boyutu da vardır illaki. Bebeklerin dışında kendi bilincinde olan çocukların belirtilerini söyledik.
Evet.
Hani midesini gösteriyor, tam anlamıyla neresi olduğunu da bilmiyor belki.
Evet. Evet.
Peki bu işin psikolojik boyutu nedir? Siz karşılaşıyorsunuz çocuklarla.
Evet, evet.
Kesinlikle neler yaşanıyor?
Yanı başımızda da mutlaka bir psikiyatrist olmalı <laughs> bence.
Bence de.
Şimdi çocuklar tabii bir kere iştahsızlık, iştahsız olma duygusu kötü bir duygu.
Hı hı.
Yani önüne bir şeyler getiriliyor, o çocuk onu iştahlı olarak yiyemiyor.
Hı hı.
Ve aile sürekli ağzına bir şey tepme ihtiyacı duyuyor, işte veya ceza veriyor veya ödül veriyor. Bunu yemezsen olmaz, bunu yapmazsan çıkamazsın. Ne yapıyor o zaman?
Hı hı.
Evde bir huzursuzluk başlıyor, yemiyor, yemiyor. Yani o zaman çocukta şöyle bir şey oluyor: ben anne babamı mutlu edemiyorum.
Hı hı.
Yemek istiyor belki ama iştahı yok ki, yani nasıl yesin, yiyemiyor ki, yani midesi bulanıyor çünkü bir şey yiyince bir şey oluyor diyor, böyle bir geliyor diyor, midem bulanıyor diyor yani.
Hı hı. Tam anlamıyla anlatamıyordu aslında.
Anlat, evet, evet. Yani o zaman aile arasında şey başlıyor işte, yedi yemedi. Sonra eşler arasında sen yedirdin yedirmedin.
Hı hı.
Zorlama, zorladın mı bu sefer onun telaşesi.
Hı
Bir de diğer sağ olsun anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz var veya halalarımız, teyzelerimiz, dayılarımız, amcalarımız var. Onlar da çocuğun iyiliğini düşünüyorlar ama gelirken çocuğa hep abur cubur getiriyorlar mesela.
hı. Hı hı.
Bu sefer aile bir şey yapmak istiyor, işte düzenlemek istiyor. Onlar yesin canım bir şey olmaz diyorlar.
Hı hı.
Bir ailemiz olmuştu. Reflü teşhisi koymuştuk ve tedavi aldı. Öksürükleri gitti, ağız kokusu gitti. Son derece o huzursuz uykuları geçti ve gece uykuları son derece düzeldi.
Hı hı.
Doktor hanım dedi, 2-3 aydır çok güzel dedi. Geçen gün bir çikolata biraz verdik dedi. Aman Allah'ım dedi, bütün şikayetler yeniden başladı dedi. Çünkü özellikle yemek borusuyla nefes mide arasındaki o şeyde çok etkili oluyor kakao, kafein özellikle çocuklarda. Yani onun yerine mesela kuru yemiş olabilir, ceviz olabilir, üzüm olabilir. Yani onları teşvik etsek, masalarına onları koysak.
Teşvik etmek gerekir.
Ama bu kuru yemişlerin de işte baharatlı, tuzlu falanları değil de hani daha sade olanlarını teşvik etsek hem mineral olarak beyin gelişimleri için daha faydalı olacaktır.
Peki bu mide hastalıklarında dikkat edilmesi gereken besinler nedir desem, geriye kaçılması gereken besinler nedir desem, bu hastalığı tetikleyen, zarar verici besinler nedir desem size? Kakao dediniz, oradan geldim bu konuya.
<laughs> Kakao, kafein ve abur cuburlar dediğimiz veya katkı maddeleri içeren rafine ürünler var. Yani hani çocuk et yiyebilir, tavuk yiyebilir, balık yiyebilir ama bunların daha rafine edilmiş şekillerini istemiyoruz. Hani hakikaten sıkıntılı oluyor. Daha doğal beslenmelerini istiyoruz. Mesela meyve suları, sıkılmış meyve sularını tercih etmelerini istiyoruz ama bunu da çok hani fazla olmamasını istiyoruz. Çünkü bazen sabahtan akşama kadar 20 bardak meyve suyu içtiğini söylüyor ailemiz. Yani sıkılmış veya hazır. Hani öyle bir şey oluyor.
Sıkılmış veya hazır dedik. Sıkılmışın besin değeriyle diğerininki çok birbirinden farklı sanırım.
Tabii sıkılmışı tercih ederiz. Tabii sıkılmışı tercih ediyoruz ama şimdi sıkılmışın da 20 bardak olmaz yani hani bir günde. Çünkü o zaman onun içindeki bazı hani annemin bir sözü var. Azı karar çoğu zarar der.
Kesinlikle.
Yani hani o faydalı olacakken zarar vermeye başlıyor. Böbreğe yük biniyor. O zaman böbrek taşlarına meyil artabilir. O yüzden onu da o şekilde. Yani doğal besinler ve ikide bir özellikle çocuğu beslememek. Yani bir şey yedi, daha 3 saat geçmeden, 2 saat geçmeden yarım saat sonra bunu da ye, bunu da ye, bunu da ye, bunu da ye. Evet.
Aslında rahatsız edici olmamak gerekiyor çocuklara karşı, belki de ısrarcı olmamak da mı gerekiyor?
Hakikaten evet. Evet. Evet, ısrarcı olmamak gerekiyor ama mide ile ilgili problem düşündüğümüzde mutlaka onu bir doktora göstermek, işte altta yatan bir problem var mı düşünün. Bir kansızlık bile, mesela aileler geliyor diyor ki kansızlık var, bir türlü düzeltemiyoruz, düzelmiyor çocuğumuzda diyor. Onu kabullenmiş ama onun nedeni şey olabilir, işte midede bir ülseri olup sürekli küçük küçük kanamaya bağlı olabilir.
Çözülebilir diyoruz.
Çözülebilir.
Peki dikkat etmeleri gereken besinler haricinde dikkat etmeleri gereken davranışlar nelerdir desem? Beslenme bu işin ana temel prensibi, onu biliyoruz.
Evet.
Bunun haricinde genetik getirinin haricinde de mide problemleri yaşanabilir mi?
Tabii ki, tabii ki. Genetik önemli.
Hı hı.
Dediğiniz gibi genetik çok önemli. Anne babada varsa çocukta mide hastalığı olma riski çok fazla oluyor. Belki bu biraz da yaşam tarzına da bağlı. Çünkü bazen ailelerimizde rastladığım şey, doktor hanım biz de yiyoruz, biz de mi yemeyelim yatarken? <laughs> Veya gece kalkıp benim midem kazınır ben yerim. Hani aslında mide kazınması bir bulgu, işaret veriyor aslında. Hani midenizle ilgili bir problem olabilir diyor aslında vücut ama biz onu hani açlık gibi değerlendiriyoruz. Halbuki gece uykudan uyandıran bir mide kazınması doğru bir şey değil. Yani bir hastalığın belirtisi olabilir. Onun için onlar da düzeldiği zaman, onlar da hep birlikte genetik dışında dediğimiz gibi bir mikrop, özellikle Helicobacter pylori dediğimiz bir mikropla bağlantısı olduğu gösterilmiş. Bunda ağızdan aldığımız mikrop midede hastalık yapabildiğine dair. Bununla ilgili saptadığımızda özellikle antibiyotik tedavisi gibi verip gene mide koruyucularımızla birlikte tedavisi yapılmış oluyor. Şu andaki son dönem bilgimiz bu şekilde.
Peki antibiyotik tedavisinden artık biraz kaçıyoruz. Antibiyotik dediniz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Çok fazla önermiyoruz artık sanki antibiyotik tedavisini.
Tabii, tabii. Önermiyoruz. Özellikle mide ile ilgili bu Helicobacter pylori düşündüğümüz zaman o zaman belki 2 haftalık bir antibiyotik tedavisi mide koruyuculuğu ile birlikte vermiş oluyoruz.
Kısa süreli demek istiyoruz.
Evet.
Peki toparlamak istersek son olarak bir iki cümle alsam ben sizden. Çocukların mide hastalıkları ile ilgili tam anlamıyla konuştuk aslında ama neye dikkat etmeleri gerektiğini son bir vurguyla söyleseniz bize, bir kapatsak programımızı.
Evet. Evet. Annelerimiz, özellikle çocuklarımızın aç olduğunu çok düşünmeyin ne olur.
Hı hı.
Hani öyle.
Tamam.
Çocuklarımızda mide hastalıkları da olabilir. Hani dikkat edelim.
Hı hı.
Bir de sağlıklar diliyorum.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz keyifli sohbetiniz için.
Sağ olun.
Herkes için sağlığın bugünlük sonuna geldik. Haftaya tekrar saat 10'da görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.